Merhaba arkadaşlar, bugün size hem şekliyle hem de lezzetiyle gözlerinizi ve midenizi doyuracak harika bir tarifim var. Karşınızda waffle makinesinde krep. Malzemeleri oldukça kolay, yapımı da kolay bir ürün arkadaşlar. Misafirleriniz geldiği anda çabucak yapabilirsiniz ve farklı lezzetlerle tatlandırabilirsiniz. Tarifimizde 2 adet yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı un, 1 yemek kaşığı yağ ve 1 tutam tuzumuz var. İlk önce yumurtalarımızı kırıyoruz. Ardından hemen 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Sütümüzü ekledikten sonra 1 yemek kaşığı yağımızı, 1 tutam tuz ve ardından da unumuzu içine boşaltarak bütün malzemeleri karıştırıyoruz. Homojen bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Eğer karışımımız koyu olduysa sütle biraz açarak akışkan hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Çok koyu olursa maalesef waffle makinesinde pişerken sorun olabiliyor. Çok fazla da sıvı olmamasına dikkat etmemiz gerekiyor. Topak topak olmaması için de bayağı çırpmamız gerekiyor. Mikseriniz varsa bu sizin için daha da kolay olur. Eğer hala topaklanma varsa süzgeçten de geçirerek işinizi kolaylaştırabilirsiniz. Karışımımız hazır hale geldikten sonra kepçe yardımıyla ısınan waffle makinemizin içerisine döküyoruz ve kepçe yardımıyla biraz yayılmasını sağlıyoruz. Kapağını kapattıktan sonra 1-2 dakika içerisinde krepimiz hazır hale gelecektir. 10 dakika içerisinde hazırlayabileceğiniz harika bir kahvaltılık ürün arkadaşlar. İster bal, ister reçel, isterseniz de çikolata ile birlikte muhteşem lezzetler elde edebilirsiniz. Bu arada kanalıma abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hepinize afiyet olsun.